Orta Çağ edebiyatı deyince aklınıza ilk hangi kadın figürleri geliyor? Genelde böyle ya çok erdemli azizeler ya da tam tersi kurnaz baştan çıkarıcı tipler, değil mi?
Evet, genelde o ikilem var.
İşte bugün Geoffrey Chaucer'ın o meşhur Canterbury hikayeleri var ya, oradaki tüccarın hikayesine ve onun baş karakteri May'e odaklanacağız. Elimizde ilginç bir akademik makale var. May'i bildiğimiz aldatan eş kalıbından çıkarıp bir direniş figürü olarak okuyor.
Kesinlikle bu bayağı farklı bir bakış açısı. Genelde May işte yaşlı kocasını aldatan genç kadın olarak görülür ama bu incelemede aslında Orta Çağ toplumunun ve o evlilik kurumunun ona dayattığı o ikincil konuma karşı nasıl zekice bir mücadele verdiğini anlamaya çalışacağız.
Hı hı.
John Fiske'in popüler kültür teorisi var. Bilirsiniz belki. Onun kavramlarıyla bakacağız. Yani Fiske diyor ki, güçsüzler bile egemen sistemin kurallarını, araçlarını kullanarak kendilerine alan açabilir. Hatta bunu bir tür gerilla taktiğiyle yaparlar. Makale de May'in tam olarak bunu yaptığını iddia ediyor. Yani amacımız bu karakteri biraz daha derinlemesine anlamak.
Çok iyi. O zaman önce bir zemini hazırlayalım, değil mi? Makale Orta Çağ'da kadınların genel durumunu nasıl anlatıyor? Bu bağlam önemli çünkü.
Evet, çok önemli. Kaynağımız diyor ki, kadınlar o dönem genellikle sosyal hiyerarşide pek görünür değiller. Hani dördüncü zümre gibi bir tabir kullanılıyor. Kimlikleri daha çok baba, koca ya da erkek kardeş üzerinden tanımlanıyor.
Anladım.
Toplum onlardan ne bekliyor? İtaat, pasiflik, ev işleri, yani mevcut düzeni sorgulamamaları bekleniyor. Bir yanda Meryem Ana modeli var, o idealize edilen kadın imgesi ama diğer yanda Havva gibi daha aktif, hatta tehlikeli, günahkar görülen bir kadın algısı da mevcut.
Hı hı.
Evliliklerde genelde aşk evliliği değil tabii. Daha çok sosyal, ekonomik çıkarlar söz konusu. Kadının fikri pek sorulmuyor bu süreçte.
Peki hikayenin geçtiği şu fabliyo türü nedir tam olarak? May bu tür içinde ilk bakışta nasıl resmediliyor?
Fabliyo, Orta Çağ'da bayağı popüler, kısa, mizahi ama aynı zamanda müstehcen öyküler bunlar. Genelde konu belli. Yaşlı bir koca, genç karısı ve karısının aşığı. Aldatma üzerine kurulu yani.
Tamam.
Tüccarın hikayesi de ilk bakışta tam bu kalıbı uyuyor. Yaşlı January, genç May ve May'in onu genç hizmetkar Damian'la aldatması.
Yani May, ilk okumada tipik bir fabliau karakteri gibi duruyor. Hatta bu türün biraz kadın düşmanı, antifeminist olduğu yorumları da var ya, May bu yorumu destekler gibi görünüyor başta. Şehvet düşkünü, aldatan genç eş.
Ama işte makale tam burada bir dakika diyor. May bundan daha fazlası olabilir mi? Direniş fikri nasıl giriyor devreye? Fiske'nin teorisiyle nasıl bağlanıyor?
Aynen öyle. İşte Fiske'nin dediği gibi güçsüz konumdaki kişi, yani May, egemen sistemin ona sunduğu kaynakları, kocası, evi, hatta o meşhur bahçeyi alıyor ve bunları kendi amaçları, kendi zevkleri için yeniden kullanıyor. Bir nevi kurnazlık, hile, Fiske'nin tabiriyle taktikler geliştiriyor.
Nasıl yani? January onu nasıl görüyor ki?
January için May adeta bir eşya. Kendi yeryüzü cenneti dediği bahçenin bir süsü, soyunu devam ettirecek bir araç. Onu kontrol altında tutmak istiyor, hareket alanını, evi ve özellikle yaptırdığı o duvarlarla çevrili bahçeyle sınırlıyor.
Anladım. Peki May'in kullandığı bu taktikler neler tam olarak? Hikayeden somut örnekler verebilir misiniz?
Olmaz mı? Mesela January'nin o çok güvendiği, kontrolü simgeleyen bahçenin anahtarının bir kopyasını gizlice sevgilisi Damyan'a ulaştırıyor. Bu çok kilit bir hareket.
Evet.
Sonra January kör olunca durumu iyice lehine çeviriyor. Hatta kör kocasına canı armut çektiğini bahane edip onun sırtına basarak ağaca tırmanıyor. Ağaçta kimle buluşuyor? Damyan'la.
İnanılmaz.
En çarpıcı anlardan biri de General'in görme yetisi mucizevi bir şekilde geri geldiğinde yaşanıyor. Tam suçüstü yakalanacakken May anında bir yalan uyduruyor. Hikayede hatta Tanrıça Proserpina'nın ona yardım ettiği falan anlatılır. Ama sonuçta May durumu kurtarıyor. Yani kendisine dayatılan rolleri, mekanları, kocasının zaaflarını, yani körlüğünü bile müthiş bir kurnazlıkla kendi direniş alanına, kendi zevkine dönüştürüyor. Pasif bir kurban değil, aktif bir oyuncu oluyor.
Bu yorum gerçekten çok farklı bir ışık tutuyor May karakterine. Basit bir ahlaki yargının çok ötesine taşıyor onu. Peki bu analizin asıl önemi ne? Bize ne anlatıyor bu? Sadece May hakkında mı? Yoksa daha genel bir şey mi var?
Bence ikisi de. Birincisi, May'i o ahlaksız kadın etiketinden kurtarıp, onu içinde bulunduğu aşırı kısıtlayıcı ataerkil yapıya rağmen elindeki çok sınırlı imkanlarla mücadele eden, kendi arzusunu, kendi özerkliğini arayan zeki bir figür olarak görmemizi sağlıyor.
Hı.
İkincisi, egemen gücün, yani kocasının kontrol mekanizmalarını, bahçe, anahtar, körlük yine o güce karşı kullanması, tarih boyunca kadınların maruz kaldığı baskılara karşı geliştirdiği dolaylı ama yaratıcı direniş biçimlerine dair edebi bir örnek sunuyor.
Ahlaken tartışmalı olabilir eylemleri evet ama Fiske'in dediği gibi bunlar bir tür hayatta kalma, bir alan açma taktiği olarak da okunabilir.
Özetlemek gerekirse Chaucer'ın May karakteri, evet, ilk bakışta Orta Çağ'ın o alışıldık kadın klişelerini yansıtıyor gibi dursa da, Fiske'in teorik çerçevesiyle baktığımızda işler değişiyor. Ataerkil baskıya karşı güçsüzün taktiklerini, yani kurnazlığı, hileyi, durumu manipüle etmeyi kullanarak direnen, kendine bir alan ve haz yaratan oldukça karmaşık bir figür olarak karşımıza çıkıyor.
Aynen öyle. Kendisine dayatılan rolleri ve mekanları alıp onları kurnazca kendi lehine çevirmeyi başarıyor.
Belki de burada şu soruyu sormak lazım, değil mi?
Evet, mesela şunu düşünebiliriz. May'in direnişinin ancak aldatma, yalan gibi yani ahlaken sorunlu görülebilecek dolaylı yollarla mümkün olması. Bu bize Orta Çağ'daki kadınların hareket alanının aslında ne kadar dar olduğunu mu gösteriyor acaba? Ve bu yüzlerce yıllık hikaye, bugünkü güç ilişkileri, kontrol mekanizmaları ve bunlara karşı geliştirilen bireysel direniş biçimleri hakkında size neler düşündürüyor? Üzerine düşünmeye değer.
Böylece bir yorum saati bölümünün daha sonuna geldik. Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.